Merhabalar.
Orada bir babası var abi.
Bölgelerde incelemeler yapıyorum. 10 yıldır gelmemiştim. Şimdi gezeyim tekrar inşallah 2022'de işte buralardan turistler geçiririz de. İnşallah müze
Orada bir babası var abi.
Bölgelerde incelemeler yapıyorum. 10 yıldır gelmemiştim. Şimdi gezeyim tekrar inşallah 2022'de işte buralardan turistler geçiririz de. İnşallah müze falan.
Evet, şimdi Van Kalesi'nin tepesindeyiz. Bu kale çok büyük. Urartular hakikaten çok büyük bir kale yapmış ve düşmanlarını tabii o zaman düşünün, 2700 yıllar öncesinden bahsediyorum. Burada Van şehri yok, hiçbir şey yok. Sadece dağlar var. Van Gölü görünüyor tabii bütün haşmetiyle ve düşünün, Urartular her yerden gelen düşmanlarını nöbetçiler vasıtasıyla bu kalede tabii çok iyi görebiliyorlardı. Öyle bir yere yapmışlar ki yani lokasyon olarak kale harikulade. Çok çok harika. Bakın burada görüyorsunuz bu taraftan gelenler, şimdi şehrin olduğu yerler işte. Şu tarafta göl var, Van Gölü. Şimdi böyle dönüyoruz. Düşünün, bütün gölü de görüyorlar. Yani o taraftan gelen var mı? Düşünün böyle. Böyle gidiyoruz. Dağları görüyorlar. Yani 24 saat tabii nöbetçiler vardır o yıllarda. Öyle tabii bu işler. Uzakta değil düşman. Düşman hemen daha yaklaşıyor tabii o zamanın durumları, şartları ile 2700 yıl. Çok harika bir lokasyon seçmişler. Okay Lina. And evet, bir iş gezisinin daha sonuna geldik. İnceleme gezilerimin turizm acenta sahibi olarak. Artık bir gelecek seferinde buluşmak üzere diyelim. Herkese Van'dan, Van Kalesi'nden, Urartuların muhteşem kalesi Van'dan sevgiler, saygılar. Okey Lina.